Selamünaleyküm arkadaşlar. Şu anda Honda S U V aracın rot ayarını yapıyoruz değerli arkadaşlar. Şimdi başladık. Şimdi arkadaşlar çözünürlük olarak dört K çekebiliyorum ama bu sefer de geniş açıyı vermiyor. Geniş açıyı vermediği zaman başka sorunlar olabiliyor. Yani görüntüde. Şimdi direksiyonu kontrol ediyoruz. Şimdi direksiyonu düzelterek ayar yapacağız. Ee, evet, ön takımda bir şeyler değiştikten sonra ayar mutlaka bozuluyor. Hiçbir şey yapmasanız bile beş bin kilometre bir rot ayarı gerekiyor. Değerli arkadaşlar, gerekir. Şu anda gördüğünüz gibi işleme başlatıldı. İşleme başladık. Ekranımıza bakalım. Ekranımızda böyle. Ee, şu anda başladık. Evet, Honda S U V araç C R V. Şimdi değerli arkadaşlar şöyle, ben de ustanız. Evet. Beğenip paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olmadıysanız abone olun. İşimizi yapmaya başlayalım. Şimdi ön takımlarda görüldüğü gibi amortisör bir şeyler değiştikten sonra rot başları şöyle. Evet, şöyle. Şimdi arabanın altını kontrol ediyoruz. Şimdi tamirci tabii ki e, bakıyor bazı şeyler ama biz gene de kendimiz de ayrıyeten bakıyoruz. Ayrıca bu arada yani takılan rot başlarının e, lastiği e, yırtıktı. Onu sonra erteledi ama müşterimiz e, acele yola gideceği için Yola gideceği için. Sonraya bıraktı o değişmeyi. Yani rot başının lastiği yırtık olursa çalışır mı diye soruyor e, müşterimiz bize. Şimdi değerli arkadaşlar, rot başlarındaki o toz lastiği işte e, yırtık olursa çalışır mı? Çalışır, çalışır. Yalnız uzun zaman içerisinde işte içine toz alıp bozulmayı hızlandırabilir. Değişmesi gerekir dedik. İstersen önce git değiştir. Daha sonra biz rot ayarını yapalım dedik. Ama zamanım yok dedi. Acele gitmem lazım dedi. Biz yap sen rot ayarını, ben daha sonra değiştiririm onu. Tekrar tekrar rot ayarı yaptırmanız ve tekrar rot ayarı ücreti vermeniz gerekiyor dedim. Müşterimiz tamam dedi. Olur, sorun değil dedi. Yap dedi, biz de yapıyoruz. Çünkü sıkıntı yok. Sağlam rot başı. Yeni rot başı takarken artık ne olduysa yırtılmış, yırtmış yani. Ee, şimdi değerli arkadaşlar ve şimdi rot ayarına ne yapıyoruz? Başlıyoruz.
Rot ayarına şu anda az kaldı bitmesine. Değerli arkadaşlar, her beş bin kilometrede bir rot ayarına mutlaka kontrol yapmak gerekir. Şikayet olmasa bile gerekir. Yani ayar değişebilir. Ücretlidir arkadaşlar. Rot ayarı kontrolü ücretlidir. Ön takım kontrolü ücretlidir. Yani ücretsiz giriş yoktur. Çünkü detaylı bir şekilde bakıyoruz, uğraşıyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi rot ayarımızın son durumunu kontrol ediyoruz. Yani rot ayarımızın son hali budur. Evet, rot ayarını bu şekilde ne yaptık? Düzelttik arkadaşlar. Alttaki monitörden usta bakıyor altta çalışırken, üstteki monitörden müşteri bakıyor. Veya biz yukarıda çalışırken bakıyoruz. Onun için arkadaşlar, peki neden bu kadar büyük e, bu monitörler? Küçük olduğu zaman arabanın arkasını ayarlarken e, göremiyoruz. Yani yazıları göremiyoruz arkadan. Çünkü arabanın arkasına da gidiyoruz. E, arabanın şu arkasındaki ayarları da e, biliyorsunuz ki bakıyoruz, yapıyoruz. Ayar var, ölçü var. Oradan bakarken gözükmüyordu arkadaşlar. Yani olay budur. Evet, bayağı ter içinde kaldık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bugün hava serin olmasına rağmen şu an yirmi dokuz derece. Yani ter içinde kaldık. Çünkü arabanın motor ısı, ısısı var zaten. Arkadaşlar. beş altı yüz derece. Yani arabanın altında çalışırken zaten arabanın motor ısısı da bizi şey yapıyor. Çalışırken de terlettiriyor. Yani böyle bir terlettiriyoruz arkadaşlar. Bu işler Ee, hassas işler. Canınızı emanet ettiğiniz arabanızın ayarlı ve iyi, düzgün yol tutuşunun iyi olmasını istiyorsanız rot ayarını bu şekilde bize gelin arkadaşlar. Ee, güzel bir şekilde ayarlayalım. Yani dünyanın en iyi ekipmanını kullanıyoruz. Yani şöyle gördüğünüz gibi. Evet, burada önemli olan önce ekipmandır arkadaşlar. Yani önce makine, ekipman. Çünkü ölçü doğru olmazsa ustanın yapabileceği bir şey yoktur. Yani usta ölçüye bakarak ayar yapar. Evet, biz de o şekilde ayar yapıyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi tamam deyip ölçü çıktı. Tamam dedik. Ve tamam dedik. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar orijinal John bin makinamızın görüntüsü. Ve makinamızın buradan ölçüm kamera sistemi buradan ölçüm almaktadır. üç boyutlu. üç boyutlu kamerayla tekeri ölçüyor arkadaşlar. Yani teker ölçüyor. Yani ölçüde şaşma yok. Evet, ölçüde şaşma olmaması çok önemlidir. Onun için makina önemli. Önce makina. Ustalık sonra geliyor. Şimdi müşterimiz sabırla bizi bekliyor. Biz ayarladık. Ayarımızı yaptık, ettik. Aslında bu işin başlamadan önce biraz kabasını da e, dışarıda ayarladık. Çünkü çok e, aşırı kaçık bırakılmış. Araba yolda giderken sağa sola dans ediyor. Geziyor aşırı. Bir kabasını düzeltme yaptık tabii ki. Bazen öyle ek, ek şeyler çıkabiliyor. Rot somunları kaynamış olabilir. Rotlar kaynamış olabilir. Alıştırmaya uğraşırız filan derken oradan da bir, bir fark çıkabilir ücrette. Evet değerli arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şu anda gördüğünüz gibi arkadaşlar gördüğünüz gibi beğenip paylaşmayı unutmayın. Abone olun. Ben ustanız İsa Aslan. yedi L S nokta org web sitemize bakın arkadaşlar. Yani yedi L S nokta org web sitesi bizim kendi sitemizdir. Sahte değildir. Sahte ile gerçeği ayırt edin. Değerli arkadaşlar, peki hangisidir? Şu arkadaşlar yedi L S kanalımız alttaki yazan yedi L S nokta org web sitemiz. Web sitemiz zaten her videonun açıklamasına yazdık. Oradan web sitemize girip bakın diye. Ee, soru cevapları okuyun.
Ve günün hangi saatinde kaç para ücrete çalışıyoruz ona bakın. Saate göre değişir değerli arkadaşlar. Onun için randevu sayfamıza bakın ve randevu kaydedin. Uzaktan da geliyorsanız randevunuza sadık kalıyoruz. Hangi saatte çalışmamızı istiyorsanız o saatte sizin işinizi yapacağız. Değerli arkadaşlar. Yani randevu saatinde işinizi yapacağız arkadaşlar. Hangi saati kaydederseniz randevu kaydedin. Çünkü randevu kaydedildiği zaman işin yapılacağı ciddiyet kazanmıştır. Ne ücret vereceğinizi biliyorsunuz. Öbür türlü arkadaşlar tartışmalar, ücret tartışması, verirdim vermezdim e, meseleleri gündeme geliyor ki biz onlarla uğraşmayız, uğraşamayız. Değerli arkadaşlar, size rica ediyoruz. Randevu sayfamıza bakın, ücretleri görün, oradaki yazan ücrettir. Kabul, kabul ediyorsanız oradan kaydedin. Ve ondan sonra gelin, hangi saatte gelmek istiyorsanız yazın. İşinizin yapılmasını istediğiniz saati yazın. Şu saatte işimin yapılmasını istiyorum. Tamam, o saat senindir. Ödeme yapman da gerekebilir. Geç saatler için I B A N'a ödeme gerekir. Normal gündüz saatlerinde e, normal kağıt para ödemesi yapmanız da gerekiyor. Değerli arkadaşlar. I B A N vesaire gönderiminde ya, e, mümkündür fakat e, fatura ve K D V eklenmektedir. Evet değerli arkadaşlar. Evet değerli arkadaşlar. Şimdi değerli arkadaşlar yani e, faturasız, e, K D V'siz biliyorsunuz e, ülkede e, yasaktır. Yani bunu anlamayanlar var. Yani bir e, alışveriş yapıyorsanız bir yerde mutlaka orada bir K D V olayı var. Yani bunu anlamamazlıktan gelenler var. Efendim vesaire vesaire. Ya böyle bir şey arkadaş zorunludur. Yani yasal bir zorunluluk vardır. Bunu bilmemenin şeyi nedir yani? Anlamı nedir? Ücreti kesmeye çalışıyor. K D V vesaire vermeye, vermiyor, vermek istemiyor. Ücreti de kesiyor, ücreti de vermiyor, vermek istemiyor. Yani böyle sorunlarla, sıkıntılarla başka müşterilerde karşılaştık. Bu müşterimizle teşekkür ediyoruz. Kendisi e, girişte önce ödeme yaptı. Önce ödeme olayı bizde var arkadaşlar. Önce ödeme alıyoruz. Müşteri bize güveniyor. Bu kadar teknik, teknoloji tesisatımızı görüyor zaten. Videolarımızda da görüyorsunuz. Hani bize güvenmemenin gereği nedir yani? Ben bunu anlamadım. Efendim ya yaparsan ya yapmazsan. E, diye öyle bir şey yok abi. Yapmayacağım yere bir saat niye uğraşayım ben? Yani buraya milyar dolarlık yatırım yapmışım bu dükkana, e, bu servise. Efendim olmayacak bir iş için ben niye kendim bir saat uğraşıyorum? Yani bir saat uğraşıyorsam onun saat ücretini alacağım.
Yani burada gücenecek, kızacak bir şey yok. Ama usta ücretini garanti etmek zorunda. Ücretini garanti almak zorunda. Aksi takdirde iş yapamaz, yapmaz. Zaten yapmıyorlar. O yüzden ücret vermedikleri için e, diğer bazı başka esnaflar e, doğru düzgün yapmıyor, uğraşmıyor. Adam bir saat niye kan ter içinde uğraşsın ki? Ücret vermeyecek, kesecek, bilmem ne yapacak vesaire. Alamayacak falan. Onun için arkadaşlar biz önce alıyoruz, sonra da eşek gibi çalışıyoruz. Değerli arkadaşlar, çalışmayız diye bir şey yok. Yani şu andaki, yani yüzündeki tere bakarsanız, bak. Yani ustanın her yeri ter oldu. Değerli arkadaşlar, ustanın her yeri ter. Yani şimdi böyle kan ter içinde kalıp çalışacaksın. Çalışıyorsun. Üstelik benim dükkan üstünde başka binalar var. E, dükkanlar var. Benimki giriş dükkan serindir. Değerli arkadaşlar, randevu sayfamıza bakın. Sahte değildir. Bizim sitemiz yedi l s nokta org. yedi l s nokta org. yedi l s nokta org. Budur. Soru cevap sayfalarımızı okuyun. Rot sayfamızı okuyun. Direksiyon kalibrasyon sayfamızı okuyun. Gerekirse ona da yapmak gerekebilir. Evet arkadaşlar, gerekebilir. Evet değerli arkadaşlar, şimdi rot ayarımızı bitirdik. Honda gördüğünüz gibi su var araçta. Usta buradadır. Usta her zaman dükkanın sonunda dibinde oturmaktadır. Usta nerede diye sağda solda dışarıda sormayınız. Usta içeride. Kapı itip girersiniz kapalıysa. Girin ustaya seslenin. Dükkanın ortasına doğru gelin. Yani başkalarını sormaya, sağa sola sormaya, komşulara sormaya hiç gerek yok. Usta hiçbir yere gitmez. Usta her zaman şu yukarıda bilgisayarında ne yapıyor? İşleri takip ediyor. Bilgisayarın başında yukarıda oturuyor. Orada gelip buraya, buradan gelip buradan sesleneceksin, selam vereceksin. Ne istiyorsan söyleyeceksin. En doğrusu randevu kaydedip geleceksin. İşin yüzde yüz ciddiyeti belli olsun. Onun dışında dükkanda biz insanlara anlatmıyoruz. Saatlerce, bir saat, iki saat işte şu şundan olur, bu bundan olur, bu nasıl olur, şu olmaz. Ee, anlatmayız. Anlatmamızı isteyenler var, bizi rahatsız edenler var. Test yapmadan olmaz. Şu rotla ilgili sorunlar şu test cihazıyla bakmadan anlaşılmaz. Direksiyon kalibrasyon da arıza beyin cihazıyla bakmadan olmaz. Dolayısıyla bu işler cihazdan test yaparak olur ve usta ön takıma bakacağı zaman da yine bu teşkilatın altına girecek. Şu arabanın altına girecek. Bu arabanın altından arkadaki alttaki e, bütün parçaları eliyle teker teker yokluyor, kontrol ediyor, asılıyor, bastırıyor. O şekilde çeşitli testler uyguluyoruz. O şekilde e, bu e, belirleniyor. Yani alttaki takımların bozuk olup olmadığını anlamak için. Hani boşluk yaptıysa, bozuk boşluk yapmış parçaları anlamak için altına girip usta uğraşıyor. E, yirmi dakika yarım saat en az sürebiliyor, sürebilir. Bu sebeple ücretlidir. Usta ücretli bakıyor. Ha, ücretsiz tamirciniz baksın zaten o değiştiriyor falan filan. Tamam, ücretsiz tamircileri de bakanlar var. Onlar e, tamircinize baktırın, değiştirin ne gerekiyorsa bize gelin. Yani biz ücretli bakıyoruz. Bu şekilde değerli arkadaşlar. Evet değerli arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Ustanın sayfası yedi l s nokta org'u ziyaret edin, bakın, okuyun. Soru cevaplarını okuyun. Bilgilerini okuyun. Bilgiler oradadır, anlatmıyor. Anlatamaz yani. Usta çalışıyor, meşgul, başka işleri var. Normalde rot ayarı yapıyor, başka şey yapıyor. Rot ayarı yapmıyorsa tasarım yapıyor bilgisayarında ilgili başka işler yapıyor. Yani usta meşguldür. Yani orada onlarca her gün bir sürü kişiye bilgi anlatamayız. Bilgi servisi değiliz. Canlı Google olarak kimse bizi kullanamaz. Google'da yazın neyse çıkıyor. Bunlar testle anlaşılacak işler dedik ve ücretlidir. Ücretli olduğunu söyledik arkadaşlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Hoşça kalın arkadaşlar. Hoşça kalın.